Baykeler, hepinize yeni bölümden merhaba. Bugün Kırgızistan'ın Bişkek'teki Oş pazarına geldim. Eğer bir ülkenin yemek kültürünü öğrenmek istiyorsanız böyle büyük devasa lokal pazarlara gelebilirsiniz. Çok az pazara girmeden ufak bir böleceğim. Yaklaşık Kırgızistan'a geldiğimden beri 2 haftadır kanalda bir böyle hareketlenme falan oldu. Yeni gelen bütün arkadaşlara, bana destek olan, abone olan güzel kardeşlerim, hepinize sonsuz teşekkürler. Bana bu yolda hayalimde destek oluyorsunuz. Gerçekten ne desem azdır. Haydi gidelim pazara, bakalım neler varmış. Pazarın girişi burası, bir hayli de kalabalık. Ben böyle bilinmezin içine girdiğim zaman farklı şeyler arıyorum böyle. Bizlere uzak olan, daha önce hiç görmediğimiz, yaşamadığımız, böyle almadığımız şeyleri görmek. 250 soma kayısı satıyor galiba. Merhaba abla.
Merhaba.
Ne abla bunlar? Kayısı mı?
250'den.
Nedir bunlar?
Бул исварик, бул абрикос. А кандек?
Kayısı, evet.
Kayısı mı?
Kayısı.
Ha.
Kurutulan kayısı yani.
Ha, kurutulmuş kayısı bunlar. Anladım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin abla. Gördüğünüz gibi hemen bir yandan Türkçe bilen bir ablamız hemen bize yardımcı oldu. Buralarda böyle saat, kadın bakım eşyaları falan satıyorlar. Hemen şurada karşıda kemer falan. Buralarda böyle çok dikkatimizi çekecek şeyler yok derken burada ne yapıyor ablalarımız? Ha, kazı kazan oynuyorlar böyle. Kazı kazan oynuyorlar. Pazar bölüm bölüm değil, böyle karışık. İşte yemektir, gıdadır, hepsi böyle farklı farklı. Burada da böyle poğaça falan yapıyor ablalarımız. Şunların içinde sucuk var böyle kremalı, peynirli. Bayağı lezzetli. 100 som falan onlar da aşağı yukarı. Şöyle popcornlar falan satıyorlar. Buralarda bakın kırtasiye falan da var. Dediğim gibi hep farklı farklı dağıtmışlar böyle, hiç düzenli istifli değil. Şöyle yukarı doğru gidelim. Burada restoran var. İnsanlar ne yiyor? Bayağı bir merak ediyorum. Böyle salata, pilav tarzı şeyler yiyorlar. Şöyle bir restoran. Merhaba, kolay gelsin. Menülerinize bakabilir miyim? Teşekkürler. Böyle mantı var. Abi Kiril alfabesi olduğu için anlamıyorum ama şu mantı, şu altında böyle patatesli, soğanlı, etli. Bakın şu börek bayağı bir farklı. Üstünde böyle ıspanak falan var. Su böreği gibi ama hepsi etli. Burada eti bayağı seviyorlar. Gördüğünüz gibi ürünlerin hepsinin üzerinde ya da içinde et var. Burası böyle ileri doğru gidiyor. Şöyle ara sokaklara doğru girelim. Şuralarda ne var ona bakalım biraz da. Burada kıyafet, çorap falan, keçe falan satıyorlar böyle. Şöyle gidelim. Burada bu arada ablalarımız böyle çok farklı başörtülerini çok farklı bağlıyorlar ve böyle incik boncuk oluyor hep üzerlerinde. Kadın kıyafetleri falan satıyorlar. <laughs> Burası bize göre değil sanki ama. <laughs> Şöyle oyuncak falan satıyorlar burada. Şöyle bir aşağı katı var. Aşağıda da kadınlarla ilgili bir şeyler satıyorlar galiba. Karşıda bak bir şey buldum gene. Bu arada burada sokakların hepsinde böyle her sokak köşesinde tandır görmeniz mümkün. Tandırı o kadar çok seviyorlar ki. Tandırla bayağı şeyler yapıyorlar. Bak abi şurada hemen somsu yapıyor galiba gene. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ve arkadaş burada somsuları hazırlamış. Böyle yapıştırıyor maşallah.
Bu odunla yakmışlar. Bazıları doğal gazlı. Yaklaşık bir 10-15 dakika bir pişme süresi oluyor. Üstünü kapatıyor. Nar gibi çıkıyor böyle. Bayağı lezzetli oluyor. Somsuların tanesi 32 TL. Ama burada da böyle 60 soma, 120 soma, işte 40 lira, 35 lira civarında böyle tatlılar satıyorlar. Farklı farklı tatlılar. Şöyle. Abim burada ne satıyor? Siz ne dersiniz bunlara?
Брат, по-русски говори.
Paroski dersiniz.
Да, по-русски говори, я не понимаю, брат.
Gavuri, Pariski gavuri ha?
Да.
Pariski gavuri diyorlarmış bunların ismine. Bizdeki dekorlar. Efendim?
Türk, да?
Evet, Türk'üm abi.
Турецкий, а, ассаламу алейкум.
Aleykümselam, aleykümselam.
А, красавчик.
Abinin üstündeki ceketin çok güzelmiş.
О, да, спасибо, спасибо.
Evet, ceketin çok güzelmiş maşallah.
Кто комментарий дает? Комментарий кто дает, брат?
Ha, ismi nedir bunun?
Bu это чапан, брат.
Çapan. Ha, çok sıcak tutar ha.
Да, тон называется. Да.
Maşallah, çok güzel.
Теплый вот, видишь.
Ha, çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Sağ olasın, var olasın. Böyle çantacılar falan filan. Bayağı boylu boyunca gidiyor. Buraya doğru gidiyor. Şöyle içeri doğru girmeye devam edelim. Ha, burada gene kuru kayısı satıyor. Orada ablamız 250'ye satıyordu. Burada ablamız 180'e satıyor. Gene 250'ye de satıyorlar. Şöyle. Bunun bundan ne farkı var acaba? İkisi de aynı ama ikisi de kabuklu. Pek fazla da ellemek de istemiyor. Böyle burada her şeyi kurutmuşlar. Gördüğünüz gibi hurmalar, kayısılar, kabak çekirdeği, yer fıstığı, Antep fıstığı hepsi var burada. Bu pazar bayağı büyük ya. Pazarın böyle içine girdikçe kayboluyorsun. Burada da böyle ablamız baharatlarını satıyor. Hemen karşıda da böyle baharat satıyorlar. Ne? Sebzeler var burada. Bayram şekerleri falan. Şurada böyle turşular satıyorlar. Deniz ürünleri falan da var içinde. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oo, çeşit çeşit turşular var. Merhaba. Aa, bunlar ilginç bak burada. Farklı farklı böyle turşulardan yapmış ablalar. Satıyor. Ne kadar abla turşular? Kilosu?
Порция.
Kaç akçe?
100 сом.
Bir kilosu 100 som. 100 som. Ha, bayağı ucuz. 30 liraya falan satıyorlar kilosunu. Merhaba. Bak burada boylu boyunca turşu satıyorlar. Aa, bayağı güzel. Merhaba. Vay vay, burası turşucu abi. Maşallah böyle mantarlı falan. Anlaşılan burada turşuyu bir hayli seviyorlar. Ha bak burada anlamadığım şu tarz tatlılar var. Şu tatlılar hiç tadına da bakmadım. Merak da etmiyor değilim. Şunlar var bir de böyle.
150 болчу эле го кызыл.
Abi memlekette çerezi, turşuyu, eti çok seviyorlar. Gerçekten boylu boyunca buralar hep böyle çerezci, turşucu, etçi dolu. Bitmek bilmeyen bir çerez tezgahı. Aa bu ne? Ceviz. Aa, ne kadar renkli ya. Bayağı bir tuhaf ha. Bayağı bir güzel. Bakla mı bu? Bu ne? Bakla değil mi? Yani. Tadına bak dedi abla. Baklayı böyle kızartmışlar. Güzelce tuzlamışlar. Lezzetli, kötü değil. Bir hayli güzel lezzeti. Çok güzel abla, çok teşekkürler.
Bitti. Şuradan чыгат үч көрөйүн.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 300 manat.
300 300 som.
300 лир. 300 сом.
300 som. <laughs> Sağ ol abla, teşekkürler. Güzelmiş. Ondan bir çıkmadan böyle yarım kilo falan alırım büyük bir ihtimal. Burada da böyle mısırlar, pirinçler, mısır karışık pirinçler falan var. Selamünaleyküm. Serdali merdali gene burada da kestane mestane var. Böyle farklı farklı gene şeyler var ama kobanlik diye çitlenbik falan var orada. Bu ne ağacı? Bu çam, bildiğin çam galiba. Yani bildiğin çam ağacı. Abi baksanıza memleket gerçekten çok ucuz. Şöyle kilosu soğanın 30 som. Selamünaleyküm. Abi kilosu mu 30 som? Bir kilosu. Ay bak 25 som, 30 som bile değil ya. Çok ucuz, acayip ucuz yani. Havuç mavuç bak 28 som patates. 35 soma havuç satıyorlar böyle. Çok ucuz. Ha bu ne lan? Bu taşlar ne? Kaya tuzu bunlar. Burada da bir hayli var demek ki. Buradan mı geliyor abi bu kaya tuzların hepsi? Narın'dan geliyor. Aa, kaya tuzlarının hepsi Narın'dan geliyormuş. Abimiz de burada böyle baharatlar satıyor. Aa. Bu nedir abi?
Овощной.
Havaşnoy.
Овощной.
Aa.
Овощной смесь.
Türkçesini bilir misin ismi?
Yok, Türkçesini bilmez.
Bilmezsin değil mi? Burada farklı bir baharat içerisinde.
Бул жерде баклажан, помидоры.
Ошолор бар.
Anlayamadım. Farklı biraz baharatlar.
Nereden sen?
Ben İzmir.
İzmir.
İzmir'den.
Bir güzel masa.
<laughs> Sağ ol abi, var ol, var ol. Var ol. Sağ ol Bayke, sağ ol. Demek ki burada da tuz gölü falan böyle tuz madenleri bir hayli fazla. Şu tarafa gidiyor ama pek fazla farklı bir şey yok o tarafta. Biz şöyle şu tarafa doğru gidelim. Böyle sarımsaklar falan satıyorlar ablalar. Gene şöyle içerilere girelim. Bakalım bu dükkanda ne var? Çiçekçi mi çiçekçi var. Pazarda harbiden ne ararsan var. Yok yok yani. Şöyle bir yer. Oy, büyük büyük kabaklar var burada böyle. Kabakların tatlısı da ne güzel olur. Aha, kuşburnu gördüm ilk kez vallahi. Kuşburnunu yollarda mollarda hiç toplamıyorlar. Burada toplamışlar böyle ablalarımız 200 somdan kilosunu satıyorlar. Bir şöyle kıyafetçiye girelim. Bakalım burada kıyafetlerin fiyatları neymiş? Onları sormadık, öğrenelim. Selamünaleyküm. Kaç para kotlar? Kaç akçe?
Акча ар кандай эле? По-разному.
Pantolon, pantolon. Anlaşamadık.
Не понимаю.
Do you speak English? English? How much is that? That one.
1500.
1500 ha? Bunların hepsi Çin'den gelmiş. From China? Ha? Hepsi Çin'den gelmiş. Çin fiyatı yazıyor bir yandan.
Озер model есть эмеденчи, Түркиядан.
Türkiye'den.
Башка модельдер бар. Озер.
Ha, Türkiye'den de geliyormuş. Çin'den de geliyormuş. Şu meşhur Kırgızların takkeleri. İsmini gene unuttum. Çok özür diliyorum. Bir hayli güzel, baksanıza şöyle. Böyle geziyorlar işte. Yakıştı mı bana? Benim üstünde olmadı ama pek. <laughs> Burada da ablamız sucuk, salam, sosis satıyor. Burada böyle sosisler böyle fileyle böyle bağlıyorlar, öyle satıyorlar. Ne hikmetse bak şuradaki mesela sucuk da öyle aynı. Şu ne onu anlamadım pek fazla. Yağa benziyor. Selamünaleyküm abla. Bu nedir?
Kuyruk.
Kuyruk yağı. Ha, kuyruk yağıymış. Sağ ol abla. Şurada ne var la? Ne satıyorsunuz orada? Ne satıyorsunuz? Aa, burada böyle kayıpların numaralarını falan bırakıyorlar. Kaybolanların orada artık buluyorlar, ediyorlar falan filan. Ha, burada da kıyafet, ayakkabı falan satıyorlar böyle. Şapka çok meşhur, kasketler falan var böyle. Burada abimiz ayakkabı satıyor. Selamünaleyküm abi.
Öyle.
Kaç akçe?
Көп акча.
<laughs> Ne kadardır belki?
Ha?
Kaç para?
2000.
2000. Ha, ayakkabılar böyle 2000 som. Erkek ayak şunlar da mı 2000?
1000 сомдон 3000 сомго чейин.
1000 som. 3000 soma kadar var. Aa, şunlar da 1000 som.
1000 сомдон 3000 сомго чейин.
2000 soma kadar değişiyor. Tabii hepsi çakma. Hiçbiri orijinal değil. Nereden geliyor sana bu ayakkabılar abi?
Ha.
Ayakkabılar sana nereden geliyor? Çin'den mi geliyor? Türkiye'den mi geliyor?
Türkiye'den келеді,
Türkiye'den de gelir.
Кытайдан, Пекинден келет,
Pekin'den, Çin'den de gelir.
Синандан келет, Пекин. Основной неме? Кытайдан келет, Үрүмчүдөн.
Kıtay'dan gelir. Aa, anladım.
Үрүмчү. И Пекин. А пекинский товар, Үрүмчү товар, это разница есть.
Pekin'den. O taraftan gelir genelde.
Пекинский товар, этот качество как европейский.
Качество Европейский de var. Sağ ol abi. Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hadi karşıya doğru koşalım. Karşıda ne var? Karşıda ne var? Farklı şeyler görmek istiyorum ya. Pazarda böyle yük arabaları var. Bunlarla malzeme çekiyorlar. Amcaya biraz yardım edelim. Ben de fark etmiyor. Böyle gidiyoruz beraber. Çekilin yolumuzdan dayı. Baykeler çekilin baykeler. Ne zaman beni fark edecek acaba? Bayke haydi bayke. Duymuyor da beni. Gidiyoruz öyle. Haydi haydi devay devay. <laughs> Bayke dur. Bayke'nin unları da 50'lik galiba. Bayağı ağır. Aha yerimizi bulduk. Ah. Geldik galiba. Her yerim un oldu. Üstümde siyah. Bembeyaz gezerim artık. Ha bunlar ne la? Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Ne bunlar acaba? Bunlar nedir abi?
Kurut, kurut.
Kurut. Ha, İran'da da görmüştük sanki ya. Böyle peynir gibi değil mi? Çok tuzlu böyle.
Tuzlu.
Tuzlu. Salt, salt. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ha, ellerimde unlu unlu.
Болуп кеттим, адашып кеттим. 20 штук болуш керек.
Peynir, peynir. Kurutmuşlar. Bir hayli tuzlu.
1900
Güzel ama. Kaç som abi öyle?
Бул килограмм 600.
600 som.
Сом.
Bir kilosu. Bayağı güzelmiş, sağ ol. Rahmat abi. Rahmat. Rahmat böyle teşekkür ederim. Sağ ol anlamında kullanıyorlar böyle. Renkli renklileri de var. Baharatlıları böyle. Bu ne lan? Bu da bayağı farklı. Bu ne abla? Bu nedir?
Өрүк курут.
Bu da mı kurut?
Өрүк менен мишмиш.
Niye bu rengi beyaz, bununki farklı?
Farklı өрүк аралашкан да. Аралашкан өрүк, аралашкан өрүк.
Aa,
Ширин.
bir şeyle karıştırmışlar ama. Kartolla mı karışmışlar? Kartolla.
Картонла эмне ал?
Anlamadım ama.
Абрикос, абрикос сүзмө.
Өрүк.
Süz mü?
Абрикос.
Abrikosu süzdünüz.
Сүзмө жок, абрикос, абрикос.
Hı hı.
И вот это куруттун сүзмөсү.
Ай. Айран.
Ha kayısı, kayısı.
Муну менен айранды аралаштырды.
Ha anladım, anladım, anladım. Sağ olun, sağ olun.
Келтирдимби?
Rahmat, rahmat geldi rahmat. Kayısıyla karıştırıp yapmışlar. Ulan ben ne diyorum, niye renkli bu böyle? Bu ne la böyle? Selamünaleyküm.
Ассаламу алейкум.
Merhaba abi. Merhaba.
Откуда, Пакистан?
Yo, Türkiye, İstanbul. İstanbul.
Ассаламу алейкум.
Bu ne la böyle? Bu nedir kardeşim?
Tütün.
Tütün. Ha, Maraş otu gibi.
Насвай.
Ha, böyle Maraş otu, böyle bizim yeşil Maraş otları var ya böyle çenemize koyduğumuz. Bunlar da böyle tıfıl tıfıl böyle boncuk gibi böyle ufak ufak. Kardeşim böyle hazırlıyor. Satışa hazır böyle. Burada da bu ürünü satıyorlar kasalarla. Bir hali de derin derin kokuyor. Ben de diyorum ki ne kokuyor böyle? Dayım böyle çuvalın içinde bir şeyler satıyor. Amca da burada aynı şekilde. Bu koku beni pert etti. Hemen çıkayım buradan. <laughs> Yoksa zehirleneceğim. Ula bu kurut mudur nedir? Çok tuzlu la. Burada teyzeler biraz kavga ediyor.
Элдин баары отурат биякта жылдап. Эй, ишиң эмне, арак ичемби, соо келемби?
İşinle sor biliyor falan ama.
Элдин баары жалдырап отурат. Чай бербей.
Ama fena kavga ediyorlar. Laf dalaşam öyle bir şey yapmazlar. O ona bağırır, o ona bağırır. Ondan sonra biri susar, diğeri de gider. <laughs> Burada da böyle spor aletleri, fitness, böyle barları marları satıyorlar böyle burada. Boks eldivenleri falan var. Kardeşim samsaları çıkartmış biz gezip gelene kadar. Tam olmuşlar böyle, nar gibiler şu an. Bu samsalar biraz büyük diğer samsalardan. Daha topun böyle. Böyle bir iki yumruk boyunda maşallah bayağı bir büyük.
Камыр каттамаган супер.
Bu samsadan bir tane alıp yiyelim. Merhabalar. Selamun aleyküm.
Алейкум салам.
Nasılsın teyze, iyi misin? Nasılsın? Anlamıyor.
Anlamadım.
Anlamadı. <laughs> Bilmedi. Kaç akçe abla samsa?
80.
80. Ben bunu normalde çarşıda dışarıda 100 soma yiyorum. Bu videoda zaten samsayla kapatılırdı. Başka neyle kapatacağım? Çok seviyorum bu samsayı. Bayağı yedim. Sağ ol Allah. Rahmat.
Aşk olsun.
Aşk olsun.
Канчадан самса? 80.
Böyle aşk olsunu da böyle rica ederim anlamında söylüyorlar. Bu aşağıda. Merhaba, merhaba abla.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyiz.
<laughs>
Bişkek'ten selam.
Aleykümselam, aleykümselam. Pazarda olaylar bitmiyor vallahi. Kavga eden edene. Gene birileri kavga ediyor ama anlamadım. Kavga etmeyin reis, kavga etmeyin.
Мен муну ал. Суранып атам, кетип калган.
İçmiş dayı. Vodka kokuyor. Bayağı bir içmiş bak. Ayakta zor duruyor. Duramıyor hatta.
Olaylar bitmiyor burada vallahi pazarda. Bu samsayı Türkiye'de eğer yapıyorsanız lütfen biri yazsın bana. Desin ki samsa Türkiye'de de var. Güneydoğu Asya'da ve Orta Doğu Asya'da samsa bayağı bir meşhur. Hindistan'da, Pakistan'da, Afganistan'da çok tüketiyorlar. Ta Portekiz'e kadar, Afrika kıtasına kadar namı gitmiş. Bir hayli de lezzetli. Türkiye'de lütfen yoksa da açın abi. İnsanlar samsanın tadına baksın. Şöyle bir köşeye attım kendimi. Böyle bu samsanın içinde kuzu eti var, soğan var. Et de hafif yağlı, biraz da tereyağı. Böyle efsane bir, bak sıcacık buharında böyle bir kokusu var. Dillere destan. Ya gelip bunu burada tatmanız lazım. Başka türlü yoksa size anlatamam bu samsayı. <laughs> Bu insanların ne telaşı var böyle, kavga ediyorlar, koşturuyorlar. Zor hayat, vallahi zor. Şu maraton hayat gerçekten o kadar zor ki. Selamünaleyküm. Turkey. Oo, döktüm gene. Yağını hep üstüme. <laughs> Neyse ben şu samsayı adam akıllı rahat rahat yiyeyim bir. Böyle pazarın tam karşısında da envai çeşit telefoncu, berber, ıvır zıvır ne ararsanız var. Şuraya doğru devam edip gidiyor. Bu bölümden benden bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olur, beğenip yorum atarsanız bu gezimde bana çok büyük destekçi olursunuz. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Haydi çao çao.